Ha, hatırladım, gördüm.
Hadi bakalım. Evet.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bulabildin mi?
Ne arıyorlar bakalım?
Dört tane fark arıyorlar.
Bir.
Nerede arıyorlar?
Dört.
Resim bitti.
Bu resimlerin üstünde arıyorlar. Oraya bakacaklar. Bulabildin mi hepsini? Ha? Buldun mu? Say bakalım kaç tane var?
Buldum. Bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört.
Evet. Bir, iki, üç, dört. Tamam. Sen kapat. Şimdi Elif'le arıyoruz. Elif'cim e, adamın ağzına bak bakayım, bir farklılık görebilecek misin?
Neden buraya mutlu yazmışsınız?
Ben yazmadım ya. Evet. Bir fark daha var.
Ama benim, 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 benim adım böyle yazılıyor.
Adamın üzerindeki aletlere, adamın, adamın üzerindeki aletlere biraz dikkat edersen onu da bulacaksın. Adamın üzerinde bir tane aleti var.
Benim adım böyle yazılıyor. Önce benim adım O.
Gördün mü bak? Şurada bir aleti var.
Buldum.
Bir de orada bak bakalım.
O benim, o benim, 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 benim adım böyle yazılıyor.
Buldun mu? Tamam.